Merhaba sevgili öğrenciler. Ben İlimiz Türkçe Koordinatörü Filiz Şen. Amacımız tatil döneminde uzaktan eğitim görecek öğrencilerimize farklı ölçme araçları ile destek olmak. Bu süreci hep birlikte sağlıklı ve verimli bir şekilde geçirmek için evlerimizde kalalım. Şimdi birinci soru ile başlayalım. Bakmak sözcüğü ikinci cümlede renklerde benzemek, andırmak anlamında, üçüncü cümlede beslemek, geçindirmek anlamında kullanılmıştır. Bu yüzden ikinci ve üçüncü cümleler yer değiştirirse anlam ve cümle eşleştirmeleri doğru olur. Doğru cevap C seçeneğidir. İkinci soruda cümlelerin sıralanışını soruyor. Uzay boşluğunun belirli büyüklüğü ve sınırı yoktur. Sizin, bizim ve uzay çalışmaları yapan tüm insanların düşlerinin de sınırı yoktur diye devam ediyor. 4, 1, 3 ve 2 şeklinde sıralıyoruz. Doğru cevap B seçeneğidir. Üçüncü soruda metindeki ikinci cümle ile birinci bilgiye, dördüncü cümle ile ikinci bilgiye ulaşırız. Vücudun dengede durmasının kulağın görevi olduğu bilgisine ulaşabiliriz ama en önemli görevi olduğunu bilgisine ulaşamayız. Doğru cevap A seçeneğidir. Patara Antik Kenti ile ilgili olarak İsa'dan önce 10 ve 11. yüzyıllar ile erken Tunç ve Çağ Demir çağına ait eserler bulunduğu, mimari açıdan oldukça gelişmiş olduğu ve 1988 yılından beri de devam edilen kazı çalışmaları sonucunda yeni bilgiler edinildiği metinde belirtilmiştir. Sürekli yerleşim yapılan bir yer olmadığı ifadesine bu metinden ulaşamayız. Doğru cevap B seçeneğidir. Metnin bütünü dikkate alındığında en uygun başlık duyguların mevsimi olmaktadır. Doğru cevap B seçeneğidir. Metinde nesnelerin en küçük göründüğü zamanın öğle vakti olduğu ifade edilmektedir. Son cümleyle de en büyük görünen zamanın gece olduğu anlaşılmaktadır. Buna göre sıralama gece, sabah ve öğle vaktidir. Doğru cevap D seçeneğidir. Bu cümlede biliyor ve bilmiyor sözcükleri yüklemdir ve türleri fiildir. Bu iki cümle birbirine bağlaçla bağlanmamıştır. Bu yüzden ikinci ve dördüncü cümledeki bilgiler yanlıştır. Doğru olan bir ve ikinci cümledeki bilgilerdir. Doğru cevap A seçeneğidir. Soruda olumsuz cümlenin özellikleri ile ilgili bilgi verilmiştir. A, C ve D seçeneklerinde yer alan cümleler olumsuzluk anlamı katan kelime ve ekleri almıştır. B seçeneğinde ise olumsuzluk anlamı katan kelime ve ek bir arada kullanılmıştır ve cümleyi anlamca olumlu yapmıştır. Doğru cevap B seçeneğidir.
2, 3 ve 5. cümleler fiil cümlesidir. Bu cümlelerden birisini Ayşe söylemiş olabilir. 3 ve 5. cümle devrik cümledir. Hasan bu cümlelerden birisini söylemiş olabilir. 1 ve 4. cümle isim cümlesidir. Bu cümlelerden birisini Seçil söylemiştir. 1 ve 2. cümleler soru cümlesidir. Mert bu cümlelerden birisini söylemiştir. Ela sıralı cümle örneği verdiği için 5 numaralı cümleyi söylemiştir. Ulaşılabilecek kesin yargı D seçeneğidir. Sayıların yazımı ile ilgili kurallar 10. soruda vermiştir bazı kurallar. Birleştirme sayıları rakamla değil yazıyla yazılır kuralına uymadığı için ikinci cümledeki sıra sayıları ekle gösterildiklerinde rakamdan sonra sadece kesme işareti ve ek yazılır. Ayrıca nokta konmaz kuralına uymadığı için üçüncü cümledeki kullanım yanlıştır. Doğru kullanım 1 ve 4. cümledeki kullanımdır. Doğru cevap D seçeneğidir. 11. soruda A, B ve D seçeneklerinde noktalama işaretleri yukarıda verilen kurallara uygun olarak kullanılmıştır. C seçeneğinde ise noktanın kullanım kuralında yanlışlık yapılmıştır. Doğru kullanım 2 ve 8. sınıflar şeklinde olacaktır. 8'den sonra nokta kullanılmamalıdır. Bu nedenle doğru cevap C seçeneğidir. 12. soruda Zela yaz mevsiminin ilk ayı olduğu için Haziran ayında kursa gidecektir. İsmail ve Serap aynı mevsimde ve arka arkaya gelmeyen aylarda kursa gidecekleri için Mart ve Mayıs'ta kursa gidebilirler. Sefa ve Beyza aynı mevsimde arka arkaya gelen aylarda kursa gidecekleri için Ağustos ve Temmuz'da kursa gidebilirler. Ancak Volkan her koşulda Nisan ayında kursa gidecektir. Bu sebeple doğru cevap A seçeneğidir. 13. soruda bir inşaat firmasının yaptığı evle ilgili tanıtım metninin hangisi olduğu sorulmaktadır. İnşaat firmasının yaptığı evin planı görselde görülmektedir. Seçeneklere baktığımızda A seçeneğinde balkondan bahsediyor. Planımızda balkon yok. C seçeneğinde ebeveyn banyosu diyor. C seçeneğindeki ebeveyn banyosu ifadesi planımızda görünmüyor. Ortak bir banyo var ama ebeveyn banyosu yok. D seçeneğinde giyinme odası diyor. Yine planımızda giyinme odası yok. Yukarıdaki evin planını anlatan seçenek B seçeneği. 14. soruda infografikte problem çözmenin aşamalarını gösteriyor ve bunun dördüncüsünün hangisi olduğunu soruyor. A seçeneğinde problem belirlenmiş. B seçeneğinde neden belirlenmiş. C seçeneğinde çözüm yolu belirlenmiş ve D seçeneğinde de sonuç değerlendirilmiştir. Bize dördüncüyü yani çözüm yolunu sorduğu için cevabımız C seçeneğidir. 15. soruda sosyal mesafelendirilme ile ilgili bir afişimiz var. Afişe göre sosyal mesafelendirilme kurallarına uyan bir insan açık havada yürüyüş yapabilir. Doğru cevap C seçeneğidir.
16. soruda infografikten Sakarya'nın en fazla ihracat yaptığı 5 ülke, başlıca ihracat yapılan 3 alan ve ihracatta 53 ilin toplamını geçtiği belirtilmiştir. Bu nedenle 2, 3 ve 4. 5. öncüllere ulaşamayız. İnfografikten 1. ve 4. öncüllerde verilen bilgilere ulaşabiliriz. Doğru cevap A seçeneğidir. 17. soruda vezni aher türünün ne olduğunu anlatıyor ve bu şiir verilen dizenin vezni aher şeklinde hangisinde doğru sıralandığı ifade ediliyor. Hep geldin haktan, var oldu yoktan, baksan uzaktan, görmez mi gözler? Bu sıralanış aşağı doğru hep geldi haktan, var oldu yoktan, baksan uzaktan, görmez mi gözler şeklinde B seçeneğinde doğru verilmiştir. 18. soru bir eşleştirme sorusu. Etekleri zil çalmak, çok sevinmek, burnundan solumak, çok öfkeli olmak, can kulağıyla dinlemek, çok dikkatli dinlemek, gözünün yaşına bakmamak, hiç acımamak, eli ayağını dolaşmak, ne yapacağını bilememek anlamında. Çok eğlenmek ve çok dikkatsiz olmak anlamında deyimimiz yok. 19. soruda verilen metinlerin hangi düşünceyi geliştirme yollarında olduğunu yazmamızı istiyor. Birinci metnimizde sayısal ifadeler, veriler kullanıldığı için sayısal verilerden yararlanma. İkinci metnimizde elle yazmak ve klavyede yazmak karşılaştırıldığı için karşılaştırma. Üçüncü metnimizde Halide Edip'in yazdığı romanlara örnekler verildiği için örneklendirme türündedir. Ve son sorumuzda aşağıdaki tanımların yukarıdaki örneklerle birleştirilmesini istiyor. Sebep sonuç cümlesi birinci cümle, matbaanın bulunmasıyla okuma yazma oranı arttı. Amaç sonuç cümlesi üçüncü cümle, öfkesini yenmek için dışarıya çıktı. Koşula bağlılık yani koşul ifade eden cümle beşinci cümle. Bizim buralarda yağmur yağdıkça her yer toprak kokardı. Ve son olarak kıyaslama cümlesi de dördüncü cümle. Bu yılki ürün geçen yıla nazaran daha bereketliydi. Teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar diliyorum. Sağlıklı kalın, evde kalın, Allah'a emanet olun.